Biliyor musun kardeşim, hayat bir çamur deryası gibi. Ve herkes içine düşmeden yürümeye çalışıyor. Ama bazı insanlar var, ne kadar çamur sıçrasa da üstüne, onlar yoluna devam ediyor. Çünkü uğraştıkları şey çamur değil, onların gözü yolda değil, varışta. O yüzden ben hep diyorum, büyük insanlar küçük şeylerle zaman kaybetmez. Ne laf yarışına girerler, ne kimin ne dediğiyle dertlenirler, ne de ucuz oyunlara gelirler. Çünkü onların zamanı, dikkati, enerjisi çok daha büyük şeyler için lazım. Ve şimdi sana bu insanların ortak on özelliğini anlatacağım. Hadi başlayalım kardeşim. Bir duygularını kontrol etmeyi bilen insanlar büyük insanlardır. Bir laf duydun, damarına bastı. Her şeyinle cevap vermek istiyorsun. Kalbin çarpıyor, ellerin titriyor belki. Ama işte büyük insan o anlarda belli olur. Çünkü büyük insan, içindeki öfkeyi yönetmeyi bilen kişidir. Tepki vermez. Çünkü her tepkinin bir bedeli olduğunu bilir. Özellikle boş bir insana verilen tepki, sadece zaman kaybı değil, ruhun da kirlenmesidir. Büyük insan duygularını bastırmaz, dönüştürür. O öfkeyi kendine enerjiye çevirir. Sabrı bir silah gibi kuşanır. Onun için sessizlik zayıflık değil, ustalıktır. En ağır sözleri yutmak değil, dönüştürmek. İşte büyüklük burada başlar. iki. Kendi hedefine kilitlenmişlerdir. Hayat çok sesli bir alan kardeşim. Herkes bir şey söylüyor. Kimi kıskanıyor, kimi yolunu kesmeye çalışıyor. Ama büyük insan, başkasının sesiyle değil, içindeki pusulayla yürür. Onun bir yönü vardır. Ve o yön sadece hedefine dönüktür. Yolda karşısına ne çıkarsa çıksın, dikkatini dağıtmaz. Çünkü hedefe odaklı bir insan, çevresindeki gürültüyü fark eder ama kulak vermez. Ona göre zaman en değerli şeydir. Bu yüzden neyle uğraşacağını çok iyi seçer. Kiminle tartışmayacağını, hangi lafı duymayacağını bilir. Hedefine ulaşmak için öncelikle odağını korur. Çünkü büyük işler, dağınık zihinlerle değil, odaklanmış kalplerle yapılır. Üç tartışmak yerine terk ederler. Boş bir tartışmanın kazananı yoktur kardeşim. Sadece zaman kaybedersin, huzur kaybedersin. Büyük insan bunu bilir. Onun için haklı çıkmak değil, huzurlu olmak daha kıymetlidir. Kavganın ortasında bile susmayı seçer. Çünkü bilir ki her tartışma bir bataklıktır. Ne kadar girersen o kadar batarsın. Onlar seviyeyi düşürmek yerine ortamı terk eder. Gerekirse hiç konuşmadan çeker gider. Çünkü haklılık bazen sessizlikle kanıtlanır. Sessiz kalmak bazen en gür haykırıştır. Ve büyük insanlar bunu içselleştirmiştir.
Ne zaman susmaları gerektiğini, ne zaman yürüyüp gitmeleri gerektiğini bilirler. dört. Herkese her cevabı vermezler. İki cümlelik zekaya üç sayfa açıklama yapılmaz kardeşim. Bunu bilmek büyük adam işidir. Çünkü büyük insanlar herkesi ikna etmeye çalışmaz. Herkesi kendine anlatmaya kalkmaz. Onlar bilir ki, bir insan anlayacaksa iki kelimeyle anlar. Anlamayacaksa, roman yazsan yine anlamaz. Bu yüzden büyük insan, anlatmak için değil, yaşamak için vardır. Onun duruşu zaten yeterince açık bir cevaptır. Kimi zaman sessizlik binlerce cümleden daha gürültülüdür. Ve büyük insan cevaplarını zamanla verir, kelimelerle değil. beş. Kendini ispatlamak gibi bir derdi yoktur. Küçük insanlar sürekli anlatır. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Büyük insan anlatmaz. Çünkü bilir ki gerçek olan zaten görünür. Kendini ispat etmek, eksiklik duygusunun dışa vurumudur. Büyük insan kim olduğunu biliyordur zaten. Başkasının bunu onaylamasına ihtiyaç duymaz. Kendisinden emindir. Bu yüzden sessizdir. Bu yüzden kendinden bahsetmez. İnsan kendine güvendiğinde dikkat çekmeye çalışmaz. Çünkü büyüklük gösterişle değil, sakinlikle taşınır. altı. Küçük oyunlara gelmezler. Laf sokmalar, manipülasyonlar, sinsilikler. Bunlar küçük insanların silahıdır. Büyük insanlar bu oyunlara hiç girmez. Gülüp geçer. Çünkü bilir ki bir insanın zihni darsa, savaşı da dar olur. Büyük insan böyle tuzaklara zaman ayırmaz. Onun yürüdüğü yol başka, hedefi büyük, zihni geniştir. Bu yüzden küçük savaşlar onun gözünde bir çocuktan fırlamış oyuncak gibidir. O sadece izler, gerektiğinde güler. Ama asla dahil olmaz. Yedi incitmemek için değil, değer vermediği için uğraşmaz. Bazen insanlar büyük bir insanın sessizliğini kibarlık zanneder. Ama gerçek bambaşka. Büyük insan çoğu zaman incitmemek için değil, sadece değer vermediği için uğraşmaz. Çünkü bilir ki bazı insanlara cevap vermek, onların seviyesine inmektir. Ve bu seviyeye inmek istemez. Onun gözünde değersiz olan birine verilecek zaman da enerji de israftır. Sessiz kalır çünkü orada bir gelecek görmez. Uğraşmaz çünkü bir değer atfetmez. Ve bu, onun özgürlüğüdür. sekiz. Kendini aşağıya çekenle yolu ayırır. Hayat kısa kardeşim. Ve insan kiminle yürüdüğüne çok dikkat etmeli. Büyük insanlar, enerjisini aşağıya çeken insanlara uzun süre dayanmaz. Onlar yük taşımaz, zincir kırar. Gerekirse yıllardır tanıdığı insanı bırakır, bir daha dönüp bakmaz. Çünkü büyüklük sadece ileriye yürümek değil, geridekini bırakabilmektir. Ağırlık yapan birini taşımak, yolda kalmaktır. Büyük insanlar bunu bilir ve bu yüzden yoldaşlarını da özenle seçer. Her dost, her çevre, her kalabalık onlara göre değildir. dokuz. Hayatındaki her şeyi seçerek yaşar.
Büyük insanlar rastgele yaşamaz. Ne izlediğini, ne konuştuğunu, kime zaman ayırdığını dikkatle seçer. Onlar için hayat, bilinçli seçimler toplamıdır. Tesadüfen kimseye bağlanmaz, rastgele bir şey izlemez, boş insanlar arasında vakit harcamaz. Her hareketi ölçülüdür. Her cümlesi tartılmıştır. Çünkü bilirler ki, kaliteli bir hayat, kaliteli seçimlerden doğar. Onların hayatı bir nehir gibi akar. Düzensiz değil, yönlü ve bilinçli. Bu yüzden onları izleyen, iz bırakan birine dönüşür. On en büyük cevapları zamanla verirler bir laf vardır kardeşim. Zaman konuşur, insanlar susar. Büyük insanlar bu sözü iliklerine kadar hisseder. Onlar bugün haklı çıkmak için değil, yarın saygı görmek için yaşar. Alay edilen hayallerini gerçekleştirdiklerinde konuşmalarına gerek kalmaz. Kendileri hakkında söylenen her şeyi çürüten tek şey zaman olur. Çünkü zaman en büyük hakemi oynar. Ve büyük insanlar bu oyunu sabırla oynar. Yargılanırlar, küçümsenirler, göz ardı edilirler. Ama onlar yoluna devam eder. En sonunda öyle bir noktaya gelirler ki, artık onları kimse tartışmaz. Çünkü haklı olduklarını zaman göstermiştir. Ve işte o zaman konuşmadan bile herkes susar. Unutma kardeşim. Gerçek büyüklük, kiminle tartışmadığında, neyin peşine düşmediğinde, hangi savaştan uzak durduğunda ortaya çıkar. Sen her şeyi cevaplamak zorunda değilsin. Her şeye yetişmek zorunda değilsin. Sadece kendine karşı dürüst ol. Zaten saygı, gerisiyle ilgilenmez. Unutma. Düşüncelerini değiştirirsen, dünyan da değişir. Daha fazla seni böyle ortalamadan ayıracak bilgiler için kanalımdaki diğer videoları göz atabilirsin, like atıp. Abone olmayı unutma dostum. İyi bak, kendine görüşürüz.